İsmail abi alnını biraz açsana.
Ato, Ato. Bizim mahallenin imamına, imamına benzedin lan. Bizim köyün imamına benzedin.
İbrahim Aleyhisselam'ın ateşten kurtulduğu, Yusuf Peygamber'in kuyudan çıktığı, Yunus Peygamber'in karnının, balığın karnından çıktığı, Adem Aleyhisselam'ın affedildiği çok özel bir gün. Allah onların yüzü suyu hürmetine, onları affettiği gibi bizi de bu dualara dahil eyleyip inşallah bizleri de affettiği kullarından eylesin. Amin. Başlayalım inşallah. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vel âkibetu lil muttaqin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve asba'ihi ve etba'ihi ecma'in. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbel alemin ve ya Erhamer Rahimin. Hazreti Adem Aleyhisselam'ın affedildiği Muharrem'in birinci gününden, Yunus peygamberin balığın karnından çıkartılıp affedildiği bugünden, Yusuf peygamberin kuyudan çıkarıldığı bugünden, İbrahim Aleyhisselam'ın ateşten kurtulduğu bugünden, Muharrem'in birinci günü, Hicri yılbaşının birinci günü, duaların geri çevrilmediği şu vakitte sana el açtık. <clears throat> Edeceğimiz duaları dergah izzetinde kabul ve makbul eyle.
Amin.
İlim bulduk, bilgilendik, halka hizmet etmeye geldik. Layıkıyla hizmet için her zanaata önem verdik. Halka hizmet, hakka hizmet, bunu elbet biz de gördük. Çalışmak ibadettir dedik. Hep çalıştık, hep didindik. Yaradana hamdolsun ki bunca zaman geldi geçti, hayır dua ile anıldık. Yarenlere, ahilere, gönül dostu erenlere, bizi bilsin bilmesin, selam olsun cümlesine. Gelmiş geçmiş ustaların, pirlerin, velilerin, şehitlerin ve daha ötede Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin huzurunda bulunmanın heyecanı nasip olsun gönlünüze.
Amin.
Sizin ve bakmakta olduğunuz ailenizin sofrasına haram girmesin.
Amin.
Bu çarşıda ve bütün ticarethanelerde dürüstlük hakim olsun.
Ey esnaf kardeşim, hakka hukuka uy, hak ölçüsüne riayet et, hak için hakkı söyle, hakkı söylemekten korkma. Fakirle dostluktan, oturup kalkmaktan çekinme. Zengine zengin olduğu için değil, insan olduğu için itibar et. Gafil olup dünyanın faniliğini unutma. Yapılan iyilik ve hayırda hakkın hoşnutluğundan başka bir şey düşünme. Çoğa şükret, aza kanaat et. Ama en önemlisi kul hakkına riayet et. İlahi ya Rabbel alemin ve ya Erhamer Rahimin. Vatan için, İslam için, Kur'an için, Allah için, Resulullah için, mukaddesat için bedenini siper edip düşmana göğüs geren ve herhangi bir uzvundan Allah rızası için vazgeçmek zorunda kalan bu ampute milli takımımızı her gittiğim maçlarda, müsabakalarda mansur ve muzaffer eyle ya Rabbi.
Amin.
Eksiksiz üstün eyle, galip eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel alemin ve ya Erhamer Rahimin. Çoluğuyla, çocuğuyla, eşiyle, rızkı bol ve helalinden, mutlu, mesut ve bahtiyar yaşamalarını nasip eyle.
Amin.
Her birisini yaratılışının, gayesinin, hikmetinin farkına varıp Cenab-ı Hakk'ın ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yolunda Kur'an ve sünnetin ışığında bir yaşam sürmeyi nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel alemin ve ya Erhamer Rahimin. Bu mübarek topraklara düşman ayağı bastırma. Küffarın nefesini dahi bu toprakta aldırma ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel alemin ve ya Erhamer Rahimin. Bizlere ecdadımızdan emanet olan bu topraklara hakkınca sahip çıkmayı nasip eyle.
Amin.
Ettiğimiz bu duaları Doğu Türkistan'da, Filistin'de, Gazze'de, Yemen'de, Myanmar'da, Arakan'da, sokaklarında bülbül seslerinin ve çocuk cıvıltılarının olduğu, top ve silah sesinin olmadığı özgür Doğu Türkistan'da, özgür Gazze'de, özgür Yemen'de, özgür Myanmar'da edilip de kabul olunan duaların zümresine ilhak eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel alemin ve ya Erhamer Rahimin. İçinde bulunmuş olduğumuz bu zamanları en üstün siyasi ve askeri güç olarak geçirmeyi Cenab-ı Hakk'ından ya Rabbi senden istiyoruz. Bu topraklarda kan döktürme ya Rabbi.
Amin.
Amin, amin ya mu'in. Bi hurmeti Taha ve Yasin ve selametun alel müminin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin tıbbıl kulubi ve devaiha ve afiyetil ebdani ve şifaiha ve nuril ebsari ve ziyaiha ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
El Fatiha.
İsmail Hocam, hiç bozmayalım. Siz şöyle bir tık öne çıkın.
Ee, daha önce hep bahsettim. Her sözümün başında Ahiler şehri, Kırşehir'i, insanlığını, e, misafirperverliğini gördük. Burada güzel bir kamp dönemi geçirdik. Allah yardımcımız oldu. E, serin havada çalıştık ve e, hem taktik hem fiziksel olarak iyi çalıştık, hazırlandık ve sonucunda tabii ki her şey fiziksel olarak çalışmaktan geçmiyor. Tekniğimizi, taktiğimizi çalıştık. Lakin tabii ki bunun ardında bir de maneviyatı var. E, Ahiler kentinde ahi duasını almadan gitmek olmaz. E, dolayısıyla milli takımımıza ahiler, ahi duasını yaptırıp gideceğiz. İnşallah e, yüzümüz kara çıkmayacak. Ülkemizi en iyi şekilde temsil edeceğiz. Türk'ün bayrağını her zaman en zirvede e, olması için elimizden geleni yapacağız ve şampiyon olup Polonya'dan döneceğiz. E, bizde, e, bize burada alaka gösteren valimiz, belediye başkanımız ve diğer e, il müdürlüklerimize ve Kırşehir halkına, gönül dostu Kırşehir halkına çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.